Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Commando Mission Gun Games 3D adlı silah oyununu oynayacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar uzun zamandır bir silah oyunu videosu çekmiyordum. Bir çekeyim dedim. Arkadaşlar oyunumuz bu şekilde. Buradan da silah alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii gerçek parayla maalesef. Arkadaşlar buradan da farklı farklı oyun videoları seçebiliyorsunuz. Ben oyun müziğini kapattım arkadaşlar. Buradan silaha giriyoruz. Hayır teşekkürler. Arkadaşlar buradan da farklı farklı silah satın alabiliyorsunuz. Her silahın farklı fiyatları var arkadaşlar. Mesela ben size şöyle kısaca göstereyim. Hem arkadaşlar bir 50 dakikalık bir video çıkar bundan. Bir 10 el 10 10 12 el oynayasımız var. O bakımdan veya en kötü 10, en yüksek 15 el oynayacağız arkadaşlar. Çünkü dahası kaldırmaz. Çünkü yorulurum arkadaşlar. O yüzden devamlarını da artık diğer videolarda çekeceğim. Gösterimiz var arkadaşlar bu silah efektleri arkadaşlar. Silah vurduğumuz zaman ses çıkmayacak ama bunu açtığımız zaman çıkacak. Mesela bunu açtığımız zaman oyunun müziği açılmış oldu. Kapatalım arkadaşlar. Buradan devam edelim. Arkadaşlar buradan da oyun modlarını soruyor. Şu anda hiç paramız yok arkadaşlar. O bakımdan biraz para kazanacağız. Silah teklifi sunuyor. Hayır teşekkürler. Evet devam edelim arkadaşlar.
Okay, let's go.
Şu an elimizde bir adet mevcut silah var arkadaşlar. Geri kalanların hepsi parayla satın alınıyor. Arkadaşlar buradan da oyuncu iki tarafın eşleştirmelerini yapıyor şu an. Evet arkadaşlar. Eşleştirmeyi yaptı. Arkadaşlar bu şekilde aynı böyle oyunun tanıtım filmi. Arkadaşlar ikinci elde oyun sesini açacağım arkadaşlar. Müziğini açacağım. Haberiniz olsun. Biz şimdilik böyle birinci elden devam edelim.
3, 2, 1.
Arkadaşlar bu şekilde otomatik kurumu da var. Adam gördüğü an silahı ateş ediyor. Evet arkadaşlar, otomatik kurumu da açmış şu an. Şu an Silahımızı alalım. Evet arkadaşlar, silahımızı aldık. Şimdi arkadaşlar oyunun sesini buradan kısalım. Fazla ses yapıyor çünkü. Otomatik korumayı da kapattığımızdan dolayı yani bu şekilde devam edeceğiz. Adamlar şu anda Komando Arkadaşlar bunu sırtından vurdum tam. Adam karşı tarafı uçtu lan. Şaka gibi. Otomatik vurma arkadaşlar. Otomatik vurmayı kapattığımız zaman da hem soldan hem de sağdan ateş edebiliyorsunuz. Adam gelmiyor şu anda. Ha. Adamların anasını laciverti döveceğim şimdi birazdan. Kaçma birader, gel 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 gel. Baba bak. Kaçma lan. Dur otomatik vurmayı açalım mı? Ben nasıl şey yapıyorum? Otomatik vurma bu durumlarda işe yarıyor arkadaşlar. Mesela ta uzaktan bir adam varsa onları vurmanızı sağlıyor. Sağ olasın. Sağ olsun adamlarımdan birisi. Yolunu sorun ya. Oh. Adamın ruhu çıktı. Arkadaşlar oyunu durdurduğumuz zaman bu şekilde oluyor. Arkadaşlar oyun esnasında müziği açabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar konuşmasını arttırabiliyorsunuz. Arkadaşlar değişik bir onu öğrenmiş olduk. Arkadaşlar biz sadece oyuna odaklanalım. Neyse biz bu birinci otomatik birinci elde otomatik oynama oynuyoruz arkadaşlar. İkincisinde öyle oluyor. Ha. Adam
Deathmatch is
oh lan, anasını satayım, adam uçtu.
Arkadaşlar bunu bir nevi bir canlı yayın gibi düşünebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada ağzımdan oyun esnasında ağzımdan herhangi bir şey kaçabilir, kusura bakmayın. Arkadaşlar oyunu kazanamadığım zaman mecbur şey yapasım geliyor arkadaşlar yani. Söylemesim geliyor çünkü yani arkadaşlar sen bir saat boyunca uğraşıyorsun, olmuyor yani. Sen de siz bunu isyan etmez misiniz arkadaşlar? Adam kaç tane gitti. Gelin lan buraya, gelin gelin gelin. Aha da adamların anasını ağzına ettik. Evet arkadaşlar. Gel bakalım buraya, gel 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 gel. Gelsene lan buraya. Baba. Biliyorum ki benim vurmaya çalışıyor. Oo. Adam havadan yere uçtu. Yani büyük çakıcı yani. Ama adam bana güzel çakıldı ha. Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar korkmuyoruz ya. Yani görüyorsun ya. Lan silah. Lan silah silah.
The blue team is in the lead.
Ha. İşte ben adamları böyle vururum. Bak bak bak. Ulan vuruluk ya. Tüh ya. Şansına. Hay ben böyle şansım var ya.
The blue team is in the lead.
Of arkadaşlar. Adam koşarken ben adamın sırtından vurdum. Biz neden silah alamıyoruz ya? Dur ben bomba atacağım şimdi oraya, dur sen. Bomba alacağım yani. Gelin gelin.
Bomba. Of arkadaşlar, bomba attık, adamların üçü de öldü. 40.
Blue team victory.
Arkadaşlar, kazanan skor tablolarını burada gösteriyor. Evet arkadaşlar, biz aynı şekilde buradan devam edelim. Arkadaşlar bu sefer bir farklı mekanda daha oynayacağız. Yine aynı ana menüden. Bu şekilde menümüzü seçiyoruz arkadaşlar. Mesela
Okay, let's go.
silahımız tamam. Mesela yine arkadaşlar aynı yerden oynuyor. Yine aynı tanıtım gibi. Bir izleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, telefonumuz şarjı %6. Oynayabildiğimiz kadar oynayacağız.
3, 2, 1.
Evet arkadaşlar. Şu anda bu ikinci elimiz. O yüzden de otomatik duruma kapatıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar en az bir 10 el daha oynayacağız. Bakalım. Arkadaşlar telefonun şarjına göre değişebilir durum. Arkadaşlar 10 el dediğime pek bakmayın arkadaşlar. Çünkü telefonun şarjına da bağlı bu durum. Eğer her an kapanabilirse, eğer telefonun şarjı 1 olana kadar, o yüzden birkaç el oynadığımız sonrasında oyunu videosunu kapatacağım zaman sizlere söyleyeceğim. Arkadaşlar telefonumuzun parlaklığı da azaldı. Telefonun şarjı %5 oldu. 2 dakika parlaklığını açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, telefonumuzun parlaklığını da açtık. Kapkaranlık görünüyor çünkü. Neyse biz devam edelim. Gel lan. Gel lan buraya, gel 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 gel. Bak adama bak adama. Bu oyunda uçma da var ha. Ben söyleyeyim. Var mı lan orada? Ya var mı orada? Ha, yeni silahımızı da aldık.
Kim beni vuruyor lan? Hayırdır birader, hayırdır. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Of, adam karşı tarafı uçtu lan. Diğer taraftan diğer tarafı uçtu. Adama hacamat ettik ha. Gel buraya, gel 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 gel. Kaçma lan. Kaçarsan adam değilsin oğlum. Ha? Adamı da öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar bu ikinci elimiz. Muhtemelen arkadaşlar bu oyunun en iyisini 7 el Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, tam 22 el oynadım ben. Bir 8 el olsun arkadaşlar, bir 6 el daha oynayacağız. Ondan sonra kapatacağım. Geri arkadaşlar tam 8 olsun manasından. Gel buraya, gel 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 gel. Gel, ben seni bırakır mıyım hiç? Siz kime şekil yapıyorsunuz birader, hayırdır? Adamın ruhu çıktı lan. Aha da bulundu. Var mı da? Yok. Gel bakın buraya, gel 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 gel. Saatimiz arkadaşlar. Saat 3. Arkadaşlar bugün günlerden 9 Haziran Cuma. Tüm herkesin cumaları mübarek olsun. Gel bakın buraya, gel gel.
Match is over.
Ulan vurulduk ya, şansa bak. Ha, tekrardan devam ediyoruz. Arkadaşlar karşı taraf 12. Biz de 20 kişiyiz arkadaşlar. Bunu da vurduk çok şükür. Diğer adamlar nerede?
Arkadaşlar arkadaş 3. elde. Şimdi sıra 3. elde. Arkadaşlar niye 3. ele geçtik diye sorarsanız, şimdi bir dakika önce falan vurulduk ya arkadaşlar. Ondan dolayı hemen 3. ele geçmiş olduk. Yani kendim geçmek istedim. O yüzden tekrardan 3. ele doğru 3 4 diye gideceğiz arkadaşlar. 3 4 5 6 7 8 diye. Adam beni vuracak lan, hadi hadi hadi. Aha da adam öldü. Vurulan adamı bir daha vuruyoruz ya, şaka gibi. Ha. Oo, telefonun şarjı bitti arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar size ben şöyle bilgi vereyim yani. 12 el oynayacağız diyoruz. Telefonumuzun ya şarjı oluyor ya da bir iş çıkıyor. İşim çıkıyor. Ondan dolayı arkadaşlar kısaltılıyor. Bu nasıl bir döngüdür ben anlayamadım ki arkadaşlar ya. Mecbur arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Bir 5. elde bitireceğiz arkadaşlar. Eğer bu 8 ele kadar telefonun şarjı biter. O yüzden 5. elde sınırlayacağız. Gel buraya, gel gel gel. Arkadaşlar devamı artık bir dahaki oyun videolarında. Arkadaşlar şimdilik bu kadar yeter diye düşünüyorum.
The blue team is in the lead. The blue team is in the lead.
Ulan adam burada lan. Burada adam lan. Ha. Üçüncü elimizi de tamamladık çok şükür. Şimdi sırada dördüncüde. Arkadaşlar biz devam edelim.
Klasik diyor. Bu sefer de farklı mekan seçelim. Evet arkadaşlar. Yine arkadaşlar aynı 0. 0'a 0, elde var yine 0.
Okay, let's go.
Arkadaşlar hem deneme manasında hem de bir uzun ne zamandır bir oyun videosu çekmiyordum, bir çekeyim dedim. Ondan dolayı. Şimdi bir daha eşleştirme yapacak. Eşleştirmeyi yaptı. Oo, telefonumuzun şarjı %2. Anca yeter zaten. Dördüncü ele geçiş yaptık. Oyunun başlama süresi de var arkadaşlar burada. Başladı. Başla. Burası oyunun başlangıç noktası arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar oyunu durdurursak yapacağız. Bilginiz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar durdurduğumuz zaman menüsü bu şekilde oluyor. Of, adam uçtu. Bir daha uçtu, şaka gibi lan. Hadi lan, hadi hadi hadi. Adamlar bizi vuracak. Lan hadi hadi. Aha da tamam. Hadi lan hadi. Gel buraya, gel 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 gel. Adam arkadan vurdu. Yeni silahımızı buradan alalım. Oo, adam bomba gibi havadan yere uçtu lan. Bunu da böyle arkadan vurduk. Arkadaşlar buradan da görüntü sabitleme özelliği var. Buradan da zıplama özelliği var. Zıplama esnasında da ateş edebiliyorsunuz.
Half match is over.
Ha, arkadaşlar tam dediğim oldu. Evet arkadaşlar, 5. ele geçiş yaptık. Bu son elimizde arkadaşlar. Bundan sonra da kapatacağım. Arkadaşlar telefonun şarjı bir. Arkadaşlar bu sefer de kısmet olmadı. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.